Gel buraya kırmızı şortlu.
Şöyle geçelim. Şimdi gösterir misin?
Tabii abi.
Nereden geliyorsun?
İşten geliyorum abi, Beylikdüzü.
Ne iş yapıyorsun?
Sanayi. Yedek parça imalatı. Şöyle vereyim abi.
Sen. Bana bir gaz versene.
Efendim abi?
Bir gaz versene.
Tabii abi. <clears throat> Egzoz yok, kendi orijinal egzoz abi.
Yok demek ki.
Yok yok, vereyim abi, göstereyim size de bir dakika.
Ver yavaşça.
Al abi sen ver. Ver ver. Kendi egzoz abi.
T C'ni söyler misin?
Buyur abi.
T C'ni söyler misin?
yüz doksan sekiz. Aynen.
Teşekkür ederim.
Rica ederim abi.
Alo.
Ben niye arıyorum? Telefonu kapatıp açsana.
Aracın men bilgisi varmış. Ona bakalım. Neden ceza yedin daha önce?
Abi aynadan ceza yedim ama taktırdım ya.
Evet.
Men mi yazmışlar?
İnternetin açık mı?
Ya ceza yedim onu biliyorum. Ama bana men ile ilgili bir şey demedi. Sadece dedi ki ceza yazdı. Ayna tak dedi. Ben de tamam abi dedim. Taktım aynayı.
Al bakalım.
Tabii abi.
Tamam tamam aynada.
Tamam. İyi akşamlar.
Tamam. İyi akşamlar abi, eyvallah.
O da güzel ya.
Hayırlı akşamlar abi.